Tabela lazım.
Ep dörde hoş geldiniz. Evet. Burayı yaptık. Uzun bir, yani acayip hayvan gibi yolculuk yaptım şun, şunları yapmak için. Bunu zaten yapmıştım, görmüştünüz. Buraya evden kiriş yaptım. Yani kiriş demişim, giriş yaptım. Evi Nether'a gittik. Nether şeylerini kırdık. Şuraya bir şey koydum.
Kuars.
Aynen. Aga biraz tarım yapalım. Aga bayağı buğday getiriyorum. Eve ekmek getiren kim? Ben. Sen de karı.
Kanka sen döveyim mi?
<laughs> Gel. Kim kimi dövüyormuş. Ama dur zırhımı giy. Oha büyüdü.
Kılıcını falan almışsın sen.
Aldım. Niye? Sana bırakır mıyım? Lan chest'imi karıştırma. Aga karıştırma ya.
Karıştırma.
<laughs> Karıştırma. Aga yine yanıyor bunlar.
Neyler?
Baksana bir git oraya. Bir şeyler yanıyor orada.
Neyler?
Bir bak. Bak şeye. Bak havuç bulmuştum ben. Ektim onları. Şeyle büyüttüm.
Kemik tozuydu o.
Ha. Çoğalttım sonra. Ekmek yapıyorum aga.
Yap aga.
Hayvan gibi ekmek oldu. on, on bir, on iki.
Aga neresi yanıyor ya?
Efendim.
Aga bu çit- çitler niye hep yanıyor?
Aga düzelttik onu, düzelttik. Tekrardan yap onu.
Çiti mi?
Hı, düzelttik onu ya. O sorunu düzelttik ya. on beş tane ekmek var. iki tanesini aldım. Etlerimi ver lan, etlerim nerede?
Bende değil lan etleri.
Aga Samet'e yer yap bir tane. Samet'in yeri vardı ya.
Bir dakika.
Samet'in de yerini koy şuraya. Uyusun. Aa dur kurabiye yapayım lan. İki tane şey var.
Bekle ya sen takıl. Tamam ben geleceğim.
Bu arada kurabiye yapmayı bilmeyenler için arkadaşlar iki tane buğday koyuyoruz. Ortasında kakao çekirdeği. Sekiz tane kurabiye veriyor. Al kanka sana vereyim. Ye bakayım babaannenin kurabiyelerini. Yiyeceksin. <laughs> Tohum buraları ekmemiş. Niye ekmiyorsun lan? Niye ekmiyorsun lan? Niye ekmiyorsun? Neyse o ölsün. Ölsün o.
Daha başka yer var mı? Oraya patates ekeceğim. Bu arada işte demir, demir kapılar falan yaptık. Süper oldu. Yani arkadaşlar bizimle oynamak istiyorsanız, yani bir app bile olsa, bir app yani bir app olsun, yani yani tepkiye göre değişir. Bir app olsun, iki app olsun, oynamak istiyorsanız Aşk F M'den bize ulaşabilirsiniz. Facebook'tan bize ulaşabilirsiniz. Twitter'dan tabii ki ulaşabilirsiniz. Ve en önemlisi YouTube'da yorum. Yani yoruma yazarsanız anlayış, yani anlayışlı görürüz. Bakarız yani size. Tabii tecrübeli birisiyseniz, tecrübeli birisi olmadığınız zaman kusura bakmayın, yani yapamayacağız. Yapamayız yani. Bu arada Semih bütün bir altmış dörtlüğü buraya harcamış. Evet arkadaşlar, çok bir şey e, göstermeyeceğim. Bir Nether'a gidelim. Nether'ı hiç görmediniz. İçinizde kalmasın. Evet, öyle bir yere geldik. Öyle bir yere geldik. Burada işte abi burada takılıyoruz. Buralarda. Böyle arkadaşlar. Evet, e, F dördün F dört değil aslında. F dördün devamı da gelecek. Ya da F beş mi? Yani böyle yaptığım için şanslıyım ben. Bunu hack demeyin yani. Tahta çapayla bir şey. Tahta çapa. Demir kazma da böyle aynı şey şu. Demir kazma da aynı şeyleri kırıyor arkadaşlar. Hack falan demeyin. Ama kullanmıyorum ben. Demir kullanan arkadaşlar hiçbir mod yükleyemez. Bende mod var. Too Many Items var. Optifine modu. Ve Y'ye bas.
Sırtımı vurdum. Aa!
Ha?
Oturup aga.
<laughs> Evet arkadaşlar. Aga ben beş dakika daha sabrederim, sonra bitiririm ben videoyu.
Aga zaten bugün bayağı video çektik yani kaç saatlik.
Kaç saat? Aynen. kırk dakikalık çektik.
Ekmek var mı ekmek?
Ekmek şeyde aga. Ecza dolabında.
Eczacı dolabı mı?
Ecza dolabı.
Kanka sen neyin kafasını yaşıyorsun?
Ne bileyim. Şimdi daha demin Nether'a gittim, bu kafam döndü.
Nether'da kafam mı dondu? Aga Nether o kadar sıcak ki.
Aynen aga, kafam beynim uyuşuyor.
Beynim aktı desen hadi neyse.
Ne yapalım?
Aynen hayvancılığı yapalım.
Aga niye buraya iki tane kapı koydun sen ya?
Boş ver. Hayvancılığı yapalım bir.
Hayranlarla Minecraft.
Hayvanlar diyorum. Hayvanlar.
Sen neredesin lan?
Bir tane buğday olsaydı bari.
Aga?
Efendim aga.
Ende misin?
Hayır buradayım. Heh, bu olmuş. Tamam.
Ben dünyaya küsmüşüm, gidiyorum yolda sallana sallana.
Aga orayı yapsana sen bir. Şurayı yapar mısın?
Çit ver.
Aga çit yap, evde şeyde vardı, evde vardı. Al bunları.
Çit mi?
Al bunları. Nether'da kazdım. Çok hızlı kazıyor. Ben şeyler bulacağım. Tavuk mavuk bulacağım.
Şömine yapayım mı?
Şömine mi? Yok aga, evi taş yapınca. Neyse arkadaşlar, ben bir duraklatayım, geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, e, koyun, domuz her şeyi buldum ben. İki gün geçti. Eşek gibi bakıyorlar. Her, hepsinden iki, bir çift. Oha yavrulamış bu. Oğlum kafası büyük la bunların.
<laughs> Ne verdin aga onlara, buğday mı?
<laughs> İneğe, ineğe bak, sıkıştırıyor tavukları.
Havuç mu verdin? Havuç mu verdin?
Oha inek çıktı. <laughs> İnek çıkıyor.
Aga domuzlara havuç mu verdin?
İnek şey çıkıyor.
Domuzlara havuç mu verdin?
Aynen. Domuzlar havuç oluyor aga.
Buğday mı verdin ineklere?
Çık kanka hadi sen çık.
Aha inekten tek bir tane var lan. Aga tavuk yum- yumurtayı mı buldun? Yumurtayı nereden buldun?
Aga yumurta vardı. Tavuk yumurtlamıştı.
Her neyse eve girelim. Evde başlayalım şöminenin karşısında. Şömineyi de ben yaptım bu arada.
Sen bana bir sen beni bir izlesene.
Söyleyeyim bana. Takip mi edeyim?
Aynen bir izle beni. Nerede o? Oh. <laughs> Hayır.
Yere oturuyorsun lan.
<laughs> Domuz önümde gidiyor.
Aga eğer niye koydun şimdi? Yazık değil mi hayvana?
<laughs> Tavuk peşimden geliyor. Yürü git lan. <laughs>
Oha aga ne yaptın? Lan!
Kapat.
Domuzumuz firarda.
<laughs> Domuz bir.
Aga domuz kaçıyor.
Tamam. Dur geri gidiyor. Dur. Dur. <laughs> Dur abi. Abi tamam ben girdim. Uy, giremiyorum lan. Aa, giremiyorum. Giremiyorum. Oh girdim.
Aga bana olta yapsana.
Geberdim. Ya, ya.
Aa, kim orada? <laughs> Vurma lan!
İn lan, ben bineceğim. Ben bineceğim ona, in.
<laughs> Abi ne yapıyorsun lan?
Oğlum ona ben bineceğim ya.
Lan! <laughs> Abi vurma.
Uuu. Aga hadi ya.
Aga bir kalp, iki kalpcik canım var bak. Dur lan, ortanın yanına, yarısına geleyim ortanın. Ol, oltanın.
Aga özel sandığımda şey buldum.
Al.
Cehennem taşı buldum.
Al tamam, attım bak aşağıda.
Domuzu aşağı mı attın?
Al. <laughs> Al burada. Attım.
Üstündeki yeri nasıl çıkaracağız lan onun?
Alsana şurada, aldın mı? Tamam. Hadi sen şimdi şey yap.
Hey, yürü koş koş.
Evet, domuz her her yıl geleneksel domuz, domuz yarışlarına hoş geldiniz. Evet, Semih. <laughs> Semih domuza biniyor. Arkasında kuyruğu.
Ben çekiyorum üç gün.
Ne yaptın lan? Adam yere oturuyor. <laughs> Çocukluğunu yaşayamamış. Lan. Oha abi nereye gidiyorsun? Bak olta biterse döverim. Gel lan buraya. Sen bana vurmuştun.
Ne?
Aga ne yaptın? Salak. Çık.
Aga bir dakika bekle lan.
Çık. Aga oltam bitecek.
Aga.
Oltam bitecek çabuk.
Çıkamıyorum.
Oltam bitecek.
Çık lan domuz.
<laughs> Lan çıksana. Bak yer yaptım buradan sana.
Çıkamıyorum.
Kraliyetlerde bile böyle yerler yok.
Gel domuz. Domuz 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 domuz.
Bak onu sen bitirirsen eğer. Oh.
Benim vardı bir tane veya sorun yok. Al.
Aga kaçıyor bu salak. Versene bana. Of yine sesim az çıktı. Lanet olsun. Domuzcum sen de ben barışmaya geldim. Bana öyle bakma. Kılıcı sokarım burnuna. Hadi. Hadi eve. Hadi eve. Ağzını olsun. Geç. Hadi hızlan. Lan habire yiyor bu çocuk. Çocuk diyorum. Domuz. Lan. Lan yiyip durma lan. Havada mı tutacağız küçük?
Oh. Anne bunu şey.
Oh. Ben sana bir daha yedirtirim bunu.
Anne. Bu şeye mi koyuyoruz?
Nerede bu çocuk ya? Neredesin çocuk? Alemin çocuğu. Bam. Evet arkadaşlar. Ep dördün sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hop.
Aynen.
Evet arkadaşlar, ben videoyu bitirdim ama yani Semih çok güzel bir şey yapmış buraya.
Şömine arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Aynen.
Ve cızırtılı cızırtılı sesler geliyor.
Aynen. Ben içine atlayacağım. Seriyi öyle bitirmek.
Giremezsin ki.
Ben seriyi öyle bitirmek istiyorum. Oley. Noel Baba. Ho ho ho. Ho ho ho.
Noel Baba düştü ama şömine yanıyordu, o yüzden ölüyor.
<laughs> Hayır. <laughs> Evet. Bir dahaki seriye görüşmek üzere.